Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün bir takipçimin isteğine bu Cotard Tanrısı diye bir kanalı analiz edeceğim. Gerçi izledim videosunu da. Arkadaşlar inanmayın ya. Vallahi inanmayın. Şimdi bir bakalım, bunun Cinli Köşk diye bir videosu var. Ben bir iki dakika yazdım ama bir bakayım mesela. 8.49'da yine bir cinlerin kapıya vurma sesleri var. Yani hani bir yere gidersiniz de kapıya vurursunuz ya, aynı o şekil bir ses çıkıyor. Vurmazsa olmuyor ya. Bırakın artık şu işleri ya. Ya insanlara kardeşim kandırmayın artık ya. Cinin işi gücü bitti, tık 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 tık. Kim o da bari? Bunun zaten bu videonun en can alıcı yeri şurası arkadaşlar. İleride bu arkadaş kamera kuruyor. Kamera kuruyor dakika. Bakalım. Şimdi <clears throat> dakika 25 47'de kamera kuruyor. İki tane iki yere kuruyor kamerayı. Şimdi kamerayı kurduğu yer zaten çok basit bir efekt koymuş bu arkadaş. Yani koyduğu efekt profesyonel bir efekt değil yani. Ya artık şu efektleri, şu şeyleri artık bırakın ya. Ya böyle bir efekt zaten görmedim. Bunu o takipçim bilir zaten bunu da. İnanmayın arkadaşlar. Yani şimdi kamerayı koyduğu yerdeki kapılar oynamaya başlıyor. Araya bir efekt giriyor. Bir de şuna hep dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama dikkat ettiyseniz zaten görmüşsünüzdür. Bu tür kanallar hep şey yapıyor. Yani koyduğun efekte bak yani. Bu tür kanallar ne hikmetse her kamera koyduğu yerde bir olay çıkıyor. Yani nereye kamera kursalar mutlaka oradaki kapı oynuyor, oradaki şey. Niye kardeşim? Ya niye yani kamera koyduğunuz yerdeki kapılar oynuyor abi? Yani bu cinlerin başka işi gücü yok mu? Niye karşınıza çıkıp da bir tane size yapıştırmıyor mesela? Çarpmıyor. Hep anasını satayım kamera koyuyorlar abi. Koyulan yerdeki ya kapı oynar ya bacı oynar. Kardeşim cinlerin kameraya gözükme gibi bir şey yok ki. Yani bir sempatisi yok kameralara karşı yani. Ya bunlar artık geçin ya. Kamerayı kuruyorsunuz, ne oldu? Of, kamerayı kurduğu yere bak. Ne oldu? Vay be. Adam kamerayı kurdu, baksana ne görüntü yakalamış. Görüntü yakalamıyor. Kendi yapıyor. Yani şu cinli köşk.
Ya şu şeyde ben anlamadığım tek bir şey var. Niye hep kapılar, bacalar, niye hiç sizin karşınıza çıkmıyor? Niye bu kadar basit şeyler? Kardeşim bir kere cinler illa kameraya gözükmez. Bu tür kanallara bakın, izleyin. Hepsi aynı. Kur kamerayı, kamerayı kurduğun yerdeki kapı ya da şey, hop oynar, hop oynar. Ne oldu? Cin görüntüsü yakaladık. Bu adam başka videolarına bakayım. Neymiş? İfrit Cin Kabilesi. İfrit Cin Kabilesi ile bir gece. Ben çok merak ediyorum. Bu arkadaş İfrit'in ne olduğunu biliyor mu acaba? Yani gerçekten çok merak ediyorum. Yani İfrit'in acaba ne olduğunu biliyor mu? Yani İfrit dediğimiz şey arkadaşlar bakın. Cinlerin en güçlüsüdür. En tehlikelisidir. En tehlikeli olanıdır. Güçlüdür. Yani bir insanı duvara vurabilecek güçtedir. Hani bunların cinliğe gittiği yerler değildir yani. Ve sen ifrite ulaşman zaten senin zor, zor değil, imkansız. Sen gidip de yani insanlara yani öyle bir yani başta bak ya ifrit cin kabilesiyle bir gece. Birader kimsiniz ya siz? Ya kimsiniz ya? Yok ifrit cin kabilesi, yok bilmem ne kabilesi, yok bilmem ne. Ulan bu işin erbabı insanlar şey yapamıyor, ulaşamıyor. Sen gidiyorsun oraya, biz ifrit cin kabilesiyle bir gece geçirdik. İnanmayın arkadaşlar, ifrit dediğiniz şey öyle hafife alınacak bir şey değil yani. Gerçekten değil. İfritler çok tehlikeli bir varlıktır. Hani başınıza bir şey gelir, ölmek istiyorum dersiniz ya. O sizin başınıza musallat olduğu zaman o kelimeyi bile kullanamazsınız yani. Ölmek isteyemezsiniz bile. Sizi cayır cayır zaten yakar. Ama bu vatandaşlar ne hikmetse yok ifrit cin kabilesi, yok bilmem ne kabilesi. Ya bu kabilelerin işi gücü bitti hep sizlerle mi yani? Şehri Sinema kanalı var. Kerem Balin var. Tam dümenciler. Bakın arkadaşlar inanmayın. Gerçekten ifritler bazı yerlerde şeytanın arka bacağı olarak da adlandırılıyor ve çok tehlikelidir yani. Gerçekten çok tehlikelidir yani. Bu tür varlıklarla uğraşmak öyle sıradan insanların yapacağı işler değil. Zaten videosuna baktım. Kapıya vurma sesi ve bir de kameraya koyduğu yerlerdeki kapılar. Başka bir şey yok zaten. Ya yapmayın kardeşim. Efekt koydun efekt. Yemin ediyorum amatörce efekt. Yani dümenci, paranoyak, dümenci, paranormal mi gibi değil. Daha amatörce. Ya ne gerek var kardeşim ya? Ya bu cinleri artık rahat bırakın ya. Vallahi rahat bırakın. Ya yazık günah ya şuna çıkmış oraya.
İşi gücü bitti zaten. Nereye kamera koyarsanız orada kapılarla oynuyor, orada şeylerle oynuyor. İnanmayın. Yemin olun inanmayın. İfrit dediğiniz şeyi yanına yak kim olursa olsun. Bu işin erbabı insanlar dışında siz yanına yaklaşmak istemezsiniz. Basit bir şey değil. Ama bu vatandaşlar yok ifrit cin kabilesi, yok yakaza, yok yakuza. Yine bakacağım bu arkadaşın birkaç videosuna ama dediğim gibi arkadaşlar bakın cinler kamera görüntüsü. Şimdi şöyle düşünün, madem kamera görüntüsünü bozdu. Efekt değil mi? Geldiği zaman. Niye kapı oynarken görüntü bozulmuyor? Hiç mesela düşündünüz mü neden? Neden bozulmuyor mesela? Ya bir geliyor kamerayla oynuyor, ondan sonra geçiyor kapıya cırt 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 işte ya izleyenler görsün para aksın diye kapıyı mı sallıyor? Kesinlikle inanmayın. Bütün kanalları yapacağım, analizinin hepsini yapacağım. Tek tek videolarına kadar yapacağım. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın ifrit dediğimiz şey hafif bir şey değildir. Yani bu tarz dümencileri izleyip de o adama bak helal olsun ifrit cin kabilesine kafa tutmuş gitmiş diye şey yapmayın. Bir de bazıları yorum yapıyor, bunların takipçileri tabii ki. Neymiş işte, sen niye gitsin? Ya buraya gitmek önemli. Ben gittim. Aslında hazırlıksız gittim. Semaver'e gittik ama maalesef el feneri yoktu. O videoyu da aslında koyayım ama pek bir şey belli olmuyor aslında. Onun için pek koymak istemedim. Yoksa ormanda semaverimizi yaptık, çayımızı içtik, çorbamızı içtik, muhabbetimizi ettik, geldik evet gecenin üçünde. Şimdi bunlara baktığın zaman işte zannediyorlar ki böyle yerlere gitmekte her şey oldu. Biz süper bir iş yaptık. Yani görüntü bozuluyor ama ne hikmetse kapılar oynarken görüntüde hiçbir şey yok. Cin öyle yapmaz kardeşim. Bak işte insanları kandırıyorsunuz. Topluma kötü örnek oluyorsunuz. Cinler bunu yapmaz kardeşim. Bu tür kanalların hepsi kurgudur arkadaşlar. Kurgu değil diye bir şey yok. Kurgudur. Açın kardeşim. Adam koymuş. Bir efekt var geliyor. Ondan sonra o efektten hiçbir görüntü yok. Ondan sonra zırt pırt kapılar. Ben size yapayım. Ben size yapayım. En kralını yapayım. Ama gerek yok. Bir önceki videolarımda yaptım zaten. Neler kullanıyorlar, nasıl yapıyorlar gördünüz. Yine bu kanalın birkaç tabi analizini yine yapacağım. Birkaç videosunu ama inanmayın arkadaşlar ya. İfrit dediğiniz şey bu kadar basitmiş gibi insanlara sunanlara yemin ediyorum inanmayın ya. İfrit Allah kimsenin başına vermesin de Kurtulma şansınız çok zor. Yani günden güne erir, günden güne bitersiniz. Onun için arkadaşlar bu tarz insanlara artık inanmayın. İnanmayın, prim de vermeyin. En kralı çıksın desin ki kurgu yoktur bende. Bana izin versin, görüntüde takır takır yayınlar. Nerelerde dümen yaptıklarını. Ama yemiyor. Bir önceki kanalımda zaten görüntülü yapıyordum. Paranoyax bir tutuştu. Bir tutuştu. Ondan sonra tuttu habire telif attı. Niye? Korku. Sonra da çakma hesaplarla saldırmaya başlıyorlar. Hiç önemli değil. Saldırın kardeşim. Ben buradayım. Ben daha bir yere gitmedim. Ama dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle inanmayın. Şu video baştan aşağı yalan dolan. Yani sen gideceksin oraya. Cin tık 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 yapacak. O tık tık ya kardeşim, cin kapı çarpmaz. Kapı çarpması için orada bayağı bir olması lazım. Çünkü enerji babında. Yoksa o kapıyı yerinden oynatamaz. İfrit dediğin şey senin öyle gideceksin de elini kolunu sallayarak sana birkaç hareket yapacak da hiçbir şey olmamış gibi gitti. Arkadaşlar çok zor çekim oldu. İnanın yani işte lütfen yorum atın. Lütfen beğenin, abone olun gibi şeyler. Anca insanlara yalvarıyorsunuz. Yalvarmayın da. Ben yalvarmıyorum ama bunların taktiği gibi yapalım. En az 5 yorum. Like butonunu da çökertelim arkadaşlar. İnanmayın arkadaşlar. Bakın bu kanalda yine ben birkaç videosuna baktım. Yine bakarım. Yine analiz edeceğim. Hepsine sırayla gideceğim. Bakın hepsine. Şehri Sinema olsun. Kerem Balin olsun. Nova Prospekt zaten geçin, onun ne olduğunu herkes biliyor. Elimden geldiği kadar hepsini tek tek analiz edeceğim. Üşenmeyeceğim. Ben bunlara bir savaş açtım abi. Yok ifrit, yok cin, yok yakaza, yok yukaza. Yeter artık insanları kekledikleri. Elimizden geldiği kadar devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah da artık bunlara dur deriz. Çünkü bunlar Allah'tan korksa insanları bu tarz şeylerle kandırmazlar. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.